Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnsanlara peygamber hadislerini ulaştırmanın faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Naddarallahu vechem ra'en semi'a minna hadithen febellagahu kema semi'ahu ferubbe mubellagin ev'a min sami'in. Bizden hadis işitip olduğu gibi aktaran kimsenin Allahu Teala yüzünü ağartsın. Nice kendisine hadis aktarılan dinleyenden daha anlayış sahibidir. Yine diğer rivayette benden hadis işitip olduğu gibi aktaran kimseye Allah rahmet etsin. Nice kendisine hadis aktarılan dinleyenden daha anlayış sahibidir. Abdullah bin Amr'dan gelen rivayette radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Belliğu anni velev ayeh ve haddisu an beni İsrail ve la harac ve men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Başkalarına benden bir ayette olsa ulaştırın. İsrailoğullarından rivayette bulunmanızda sakınca yoktur. İmam Malik bu kısmında şöyledir. İsrailoğullarından rivayet eden ifadesinin anlamı dini açıdan güzel görülen hususlardır. Ancak yalan olduğu bilinen hususların nakli caiz değildir. Hadisi bir daha baştan alalım. Başkalarına bir ayette olsa benden ulaştırın. İsrailoğullarından rivayette bulunmanızda sakınca yok. Ancak kim benim adıma hadis uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. İlim öğretmenin faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Sehel bin Sa'd radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vallahi le'en yuhda bihudake raculun vahid hayrun leke min humrin na'ami. Allah'a yemin olsun ki senin bir kimsenin hidayetine sebep olman senin için kızıl develerden daha hayırlıdır. Muaz bin Enes'ten gelen rivayette Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Men alleme ilmen felehu ecru men amile bihi la yenkusu min ecril amili. İlim öğreten kimseye öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları sevaptan hiçbir şey eksilmeksizin bir katı da ona verilir. Ebu Katade'nin rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayru ma yukhallifur raculu ba'dehu thalathun veledun salihun yed'u leh ve sadakatun tecri yeblughuhu ecruha ve ilmun yuntefa'u bihi min ba'dihi. Ölen bir kimsenin geriye bıraktığı en hayırlı üç şey şunlardır.
Kendine dua eden hayırlı bir evlat, kendisine sevabı ulaşacak sadaka-i cariye, kendinden sonra istifade edilecek ilim. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.